Biz hazırlandık. Şimdi Murat'ın doğum gününe gidiyoruz.
Benim ayakkabımı göster. Ayakkabımı giydim. Ama uymaya da bilir.
Çok şıksın. Hayır.
Annemle kombin yaptık.
Dur şuradan aynadan gösteririz.
Ama annem sadece ayakkabı giydi.
Şöyle kombinimizi gösterelim.
Böyle. Ben de biraz makyaj yaptım. Çünkü doğum günü neden yapmayayım? Şöyle yapmayı çok seviyorum. Başları unuttuk diyecektim de.
Arabayla.
Arabayla. Doğru.
Evet. Bahar'ı alacağız. Benim motor orada.
Biz ona iyi dedik değil mi?
İyiymiş ya. O da evdesi diye. Bebeğim.
Çok güzel olmuşsun.
Kız ne güzel olmuşsun.
Siz de sarı sarı ne güzel olmuşsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Gidiyoruz, gidiyor. <laughs>
Anlık oldu mu? Oldu. Oldu.
Evet. Bahar'cığımla beraber. Bahar'cığım bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim? <laughs> Nasıl olmuşuz? Bugün Galatasaray olmuşuz.
Ben Galatasaray'ı hiç sevmem.
Evet.
Galatasaray'ı annemle hiç sevmiyoruz.
Bak Tanem Galatasaray'ı sevmiyor.
Tanemin elbisesi çok güzel.
Kız sen gelin mi oldun? Hı?
Niye erken gelmedin? Gelin ağırlanırmış gibi.
Kız az evde iş yaptım. Hazırlan derken.
Hastalık olmasın.
Aynen.
Evet.
Hazırlan filan derken.
Hoş bulduk.
Annemler de geldi.
Tereyağlı mı?
Tereyağlı.
Tamam.
Adem'i arayayım mı?
Yok be. Murat.
Der ki gelmem işim var der, değil mi?
Tabii ki.
Arayayım mı?
Yok Murat.
Yok, ben bilemem onu, annen ne diyorsa.
Murat.
Elim kurusun arayayım.
Murat gelmez ki.
Evet. Bak bak annen ne diyor Murat.
Ya, bu hafta geç.
Murat anneni dinle.
Murat el gelmez ya.
Murat biz yetmiyor muyuz sana?
Adem lazım.
Adem <laughs> tak da Adem'e kalk.
Tamam kapıya çıktın oynar şeyler.
Hadi gelin.
Gelin bakayım. Gelin bakayım. Annen sen de gel başını ört. Başını ört gel.
<laughs>
Aile boyu çekilmedik ki.
Hani hep beraber çekineceğiz ya.
Şey yapalım. Selfie yapın biriniz, olmadı kadar sen de gel.
Nuran niye gelmedi?
Nuran'ı ben şimdi bir daha arayacağım, ben bilmiyor tam. O bilmiyor.
Gidiyor.
Şarjımı da alayım annemin çantasından. Anne çantamdan alayım şarjımı, ben gideyim.
Çocuğu vermeye fazla da bekletme beni.
Fazla diyor beni bekletme diyor.
Tamam yavrum sen al şunu. Çemberini tak, bunların hepsini bırak. Bu sıcağı şu anda.
Seni güzel durduğu için. Çantamı alabilir miyim?
Al bakalım. Artık gidiyor bizim misafirler.
Evet.
Artık gidiyor.
Gidiyoruz. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ayakkabıma basmışlar.
Benim de ya. Islak mendil var mı?
Ha? Var var.
Islak mendil.
Dur vereceğim.
Ben kutlamıyorum.
Kutlamıyorum.
Ben kutlamıyorum.
Bir tane ben de alabilir miyim?
Veriyorum bir dakika.
Danalar danalar.
<laughs> Silin bakayım ayaklarınızı.
Baksana hep mahvetmişler.
Ben de dün açık terlik aldım şunu.
Neyi?
Açık şunu aldım yazlık. Daha şey giyemiyorum ya öyle çok sıcak ya.
Ben topuklu.
Topuğu değil kız, o şey hiç yokmuş gibi. Çok rahat. Çok rahat. Aha.
Ne o?
Şu.
Şu mu?
Dün aldım onu.
Beyazı mı?
Yok yok şu.
Ha, evet, bak güzelmiş.
Şunu aldım.
Ben şu tarz bir sandalet istiyorum da topuklu değil.
Bunu aldım. Şey ama şey değil hani yok gibi.
Düz taban. Düz taban sandalet istiyorum.
Vardı.
Bebeğim bunu verelim mi sana?
Tamam ver.
Ayakkabı çok bunaltıyor biliyor musun?
İşte yazın bunaltıyor, onu giyerim diyorum, o yüzden aldım.
Ama bir türlü yazda gelmedi.
Böyle elbiselerle giyilecek bir sandalet istiyorum ayağa.
Ha. İşte var var çok model var. İşte aldım, sonra yine alırım başka bir model.
Geldi nasıl gelmedi? Dün akşam çok sıcaktı.
Nasıl gelmedi diyor.
Akşamları serin oluyor. Nasıl sıcak oluyor? Bayağı.
Akşam sıcaktı be.
Ver.
Öyle mi?
Evet bu akşam çok sıcaktı. Dün akşam. Ondan önceki akşamlar soğuktu.
İşte hep akşamları serin oluyor.
Ama yavaş yavaş işte daha.
Daha yavaş Geç mi?
Karadeniz'e geç geliyor.
Öyle. Geç değil yani, gelmiyor bile.
Gelmedi.
Bir gün öyle bir gün böyle.
Yaz gelmeden Gelmeden kış gelecek şimdi.
Aynen.
Şurada bir iki ay kaldı.
Belki de mevsimler kaydı. Belki de yaz daha yeni gelecek.
Bilemiyorum.
Göreceğiz bakalım, yaşayıp göreceğiz.
<laughs> Yaşayıp göreceğiz aynen inşallah. Bakalım.
Allah nasıl takdire görürse o şekilde yaşayacağız yani.
Evet. Tamam o zaman. Hadi siz gittiniz.
<laughs> Gitti.
Siz gittiniz. <laughs> İyi.
Gideyim ben.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Şimdi ben geldim.
Evet. Hadi görüşürüz yavrum, haberleşiriz. Haberleşiriz. Aynen. Bahar'dan ayrıldım. Dükkana geçiyorum. İş yerine. Dükkan. <laughs> Nereden çıktık? Şimdi sahile piknik yapmaya gidiyoruz. Mi bu? Evet.
Recep abi ne yapayım? Piknik yapayım ha burada, ne yapayım? Kafa dinleyeyim.
En güzel.
Ha oraydı yerimiz, orayı karavan kurmuşlar. Oraya gidiyordum ben normalde de oraya karavan kurmuşlar. Karavan buradaydı normalde. Herifler yerimizi almış. Murat abi, Murat abi yabancı Murat abi ya. Bizim Kumyal'da Murat var ya. Ha o Onur Genik'le taş başında bacağını ezdiydi arabayla bir kere.
Murat karışık değil değil mi?
Yok.
He?
Ha, olabilir olabilir. Ya karışık olabilir. Olabilir.
Yarın İsmet'le birlikte bir video dükkanlara bak.
Bizim Onur Genik'le o taş başında bir şey arabayla ezdiydi.
Çakmak alabilir miyim? Erkan. Erkan. Şimdi balık hazırlıyorum.
Balığımı ben evde hazırladım. Tuzladım. Bunu da koydum. Şimdi sadece pişecek. Tanem abisinin yanında. O da beraber gelecekler. Şuraya da çöpümü hazırlarım. O kadar pis ki bakar mısınız? Hiç çöp möp kesinlikle yapma yok. Böyle etraflara atıyorlar. Ben şuraya poşetimi hazırladım. Bunlar bizim değil. Şöyle poşetimi hazırladım. Çöpüm için. Buralar. Hazır. Erkan tereyağlı ekmek koyuyor şimdi oraya. Tanem de geldi. Tanemin keyfine bakar mısınız? <laughs> Yakaladım seni, ne yapıyorsun? Etrafı mahvedersin ya tanem, yapma sana kızım ya. Muzurluk peşinde.
Bunun güzelliği peki. Şöyle. Ben vedamı edeyim. Bizi desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Tanem de oradan bağırıyor hoşçakalın diye. Görüşürüz.